Selamlar arkadaşlar, herkese merhabalar. İstanbul ve Antalya programlarını değerlendireceğim. İki güzel program var. Ee, çok büyük şablonlar da değil, çok küçük şablonlar da değil. Neden? Ee, yakalayabileceğimiz tutarlar olduğunu düşünüyorum. Ee, İstanbul için yaklaşık yüz doksan iki liralık bir şablonum var. Antalya için de gene yüz elli liralık bir şablon oluşturdum. Ee, İnşallah başarılı olacağımızı umut ediyorum. Gene detaylarıyla bütün koşulları e, değerlendireceğiz. Umarım başarılı oluruz e, diyerekten yavaş yavaş tahminlerimize başlayalım. İstanbul için yedili plase ayağıyla startı vereceğiz. Yedili plase ayağında şartlı dört mücadele, dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre sentetik pistteki yarışına sahne olacak bu koşu. Koşuya baktığım zaman e, yarışı ön tarafta, öne yakın, e, kabullenecek. iki üç gidecek muhtemelen. Bir Leonidas var iki numaralı. Kısa mesafeleri çok seviyor. Ka-, e, babası Şamil Bey, annesi Buz Denizi, yanlış hatırlamıyorsam bir Kaysbert temsilcisi. E, güzel bir orijini var. Tolga Yıldız idaresinde bu koşuya katılacak. Ben iki numaralı Leonidas'ın kazanmaya çok yakın olduğunu, e, düşünüyorum. Arkasına kimi önerirsin diye soracak olursanız dört numaralı Çakal'ın da çok kaliteli bir isim olduğundan bahsedebiliriz. En son birinci ayın on beşinde start almıştı. Son işini ben çok beğendim. İç pistte elli üç nokta altı çok iyi bir iş. Yedili plaseler için iki ve dört normal şartlarda yeterli olacağını düşünüyorum. Yine burada, e, bir isim daha var ama o ismin yedili plasede ben, e, gerekli olacağını düşünmüyorum. iki ve dört yazalım. E, ikililer ve üçlü bahisler için arkaya ne yazabiliriz diye sorarsanız yedi numaralı Çölde Ay, biraz arası var. E, o biraz sıkıntı ama kalitesi, kısa mesafelerdeki performansları ortada. E, yaklaşık beş aylık bir arasından sonra start alacak. E tabi o da bir etki yaratabilir. O yüzden biz burayı iki dört yedili plasede bırakalım, geçelim. Evet, İstanbul'da altılı ganyana açılışı yapalım. Handikap on beş mücadele, üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre sentetikteki mücadelesine geçmeden önce gene hatırlatmamızı yapıyoruz. Kanalımızdaki videoları, e, beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. E, Hep aynı arkadaşlar sağ olsunlar yorumlarıyla destek veriyor. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ee, rica etmemize rağmen her e, videoda yaklaşık bin iki bin arası izleniyoruz. Ancak e, paylaşım yapmıyor arkadaşlar. E, ben bu şekilde ücretsiz devam etmek istiyorum. Ama bunun da bu şekilde gerçekten çok yorucu. dört beş saat çalışıyoruz e, programlara. Sonrasında çekmesi, videosu vesaire gerçekten zaman alıyor. O yüzden e, emeğe saygı adına videoları paylaşım yapmayı unutmayalım. Beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. E, ben bu şekilde devam etmek istiyorum. Ama e, emeğe saygı duyan bir yirmi yirmi beş kişi var videoları paylaşan. Yani onlara özel videolar da paylaşmak istemiyorum. Herkese açık olsun istiyorum. O yüzden sizden ricam videoları e, paylaşalım, e, abone olalım, videolarımızı önerelim. Dedikten sonra altılı ganyan için start vereceğim. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre sentetik pistteki yarışında bir numaralı King of the South Helmet temsilcisi. E, yani o kanatlının hakkını bir türlü veremiyordu. Son yarışında beklenen çıkışını yaptı. E, aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum Ahmet Çelik'le. Bu yarışta da etkili bir performansla bana göre koşunun en şanslı ismi olacaktır. E, muhtemelen yarış önde kabullenecek üç ve yedi numaraların arkasına yatacaktır. yedi numaralı Mittelmir muhtemelen tempoyu belirleyecek. E, mister Loverman onun hemen arkasında gidecektir. E, Genceran'la birlikte. E, bu gidişatta yarışı ortalarda dört beş gibi takip edip düzlükte ağırlığını koymasını bekliyorum. bir numaralı King of the South bana göre koşunun en şanslı ismi olacaktır. Ee, ikinci şansı ben beş numaralı Bonnie Bomba vereceğim. Muhtemelen üç ve yedinin arkasına yatıp düzlükte yürüyerek etkili bir performans sergileyebilir kalitesiyle birlikte. bir ve beş bu yarışta benim en çok gözüme çarpan isimler. Ancak iki numaralı Royal Baby de Görkem Özçelik idaresinde şans verilmesi gereken bir diğer isim. Son yarışında, daha doğrusu son iki yarışında aşama kaydetti. Rammstein, Badu gibi isimleri geçti. iki sıfır beş içerisinde koştuğu yarışı derecesel olarak gayet iyi. bir beş iki bir çizgi çekiyorum. üç numaralı mister Loverman'i de geniş kuponlarda değerlendirebiliriz. bir beş iki çizgi üç ilk ayakta benim sıralamam olacaktır e, diyerek ikinci ayağa geçiş yapacağım.
iki bin e, metre sentetik pistte koşulacak bu koşu handikap on beş bir mücadele, dört ve yukarı yaşlı e, İngilizlerin mücadelesine sahne olacak. Burada on üç numaralı Merdokan'la başlayacağım. Arkadaşlar eğer ki starttan düzgün çıkarsa, en kötü ihtimalle iki boy üç boy çıkarsa bana göre Merdokan bu yarışı kazanmaya çok yakın olur. Net favorim. Ama dediğim gibi startı iyi alırsa. Alamazsa altı numaralı Asil Yürek bana göre kazanmaya çok yakın olur. Win River Win temsilcisi, son yarışlarında kıpırdanmaları görüyorum bu isimde. E, mutlak surette kuponlarda, hatta ön planda değerlendirilmesi gereken birkaç isimden biridir. Sonrasında üç numaralı Win and Dance diyeceğim. E, çok potansiyelli bir isim. altmış kilo olma dezavantajı ve binici dezavantajına rağmen kalitesiyle bu dezavantajları e, kapatabilecek seviyede bir isimdir. üç numaralı Win and Dance. E, yarışı güzel yerlerde takip edip sonlarda e, mutlaka ismini duyuracaktır. Muhtemelen e, yani on iki numara ön tarafta gidecek. on ikinin e, arkasında yarışı iki üç takip edebilir. Evet. Bu koşu için e, baktığım zaman diğer şans vereceğim isimler de hemen söyleyeceğim. üç numara Win and Dance dedik. dört numaralı Filandoz bir Grand Equinox temsilcisi, babası uzun da şampiyondu. Her ne kadar altmış bir kilo olsa da e, farklı bir performans sergileyebilecek kalibrede bir isimdir. E, bunu da belirtmem lazım. sekiz numaralı Princess Grace de bu yarışın bombasını yapabilir. Neden? Uzun mesafeleri seven bir kısrak. Sondan önceki ikinciliği bu gruba yetebilecek seviyede. on üç, altı, üç, dört ve sekiz yetebilir. Bir isme parantez açacağım. Yani normalde yazmıyordum ama şimdi hem gidişatına, hem kilosuna, hem kötü yarışların arkasından yaptığı birinciliğe bakınca on iki numaralı King Leonidas'ı da çizgi sonrasına ekleyelim. on üç, altı, üç, dört, sekiz normalde yeter buraya. Bir çizgi çekelim. on iki numaralı King Leonidas'ı yeri olanlar oyununa eklesin. Ee, ya burada ben on dört numarayı çok iyi performanslar beklediğim bir isimdi. Kaç yarıştır bir patlama bekliyorum Vilenda'dan. Yapamadı, o yüzden vazgeçtim ondan da. Onu da belirteyim. Ee, geldim günün üçüncü ayağına, İstanbul'da maiden mücadele bin dört yüz metre sentetik pist. Arkadaşlar bu tarz yarışlarda potansiyelli yeni başlayan atlar, e, uzun süre koşup bir şey yapamayan isimlerin yanında mutlaka e, avantajlı oluyorlar. O nedenle bu koşuda Hemen sıralamamı vereceğim. Maiden mücadelede dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre sentetik pistteki bu koşusunda üç numaralı Darlanma Turbo Edo mükemmel bir kanatta var. Hem anne hem baba kanattı, son derece iyi. E, galopları müthiş. bir yirmi üç buçuk e, sentetik pistte işi var. Kardeşlerine de şöyle bir dönüp baktığım zaman Düşlem, Despot gibi kaliteli sınıf isimlerin kardeşi. E, Despot on dört yarış kazanmış, Düşlem altı yarış kazanmış sınıf bir isimdi. Bunları da düşününce üç numaralı Deli şey Darlanma Görkem Özçelik'le benim favorim. dokuz numaralı Muson, Mehmet Kaya'nın binişi, Çalıcıoğlu ekürüsünde olması, e, güzel orijini ve etkili galopları, bir on rahat kırk nokta üç gene işleriyle Muson e, bana göre en ciddi rakiptir. üç dokuz dedikten sonra bir başka e, bir yarış koşmuş isim. altı numaralı Ezber Bozan Altın Çekiş temsilcisi Kurtel Ekürüsü'nde e, işlerini de beğendim. Şöyle bir dönüp baktığım zaman galoplarına, e, yani Bursa'da hazırlanmış gelmiş. Hani e, belki hani vasat diyebilirsiniz işlerine ama çok aldanmayın derim. Ters bir yarış koşabilir. üç dokuz altı sekiz numaralı Mistezene, bir baba mevlüt temsilcisi, grubun en pişkin atı. Koşmuş isimlerin içinden tercihim o oldu. üç dokuz altı ve sekiz ile de burayı geçtim. Geldim günün dördüncü ayağına. Kısa vade yedi yarış, dört yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre sentetik pistteki mücadelesi. Arkadaşlar dört numaralı Trevi Fountain kilo avantajı Halis Karataş'la mücadele etmesiyle e, daha önce de koştuğu rakiplerinin yanında benim şansını en yüksek gördüğüm isimdir. Muhtemelen e, Şarlatan, e, Doğa Kanunu, Trevi Fountain bunlar ön grupta yer alacak. Trevi Fountain benim favorim. bir numaralı Doğa Kanunu ikinci şansı vereceğim isim. bir de gitse, iki de gitse, üç de gitse Doğa Kanunu Doğa Kanunu'dur, kalitedir, sınıftır. Ee, sonrasında beş numaralı Winner Man diyeceğim. Bu isimler biraz tempoyu yükseltirse beş numaralı Winner Man çok şanslı olur. Ve üç numaralı Gananda Solo, aynı sözlerim onun için de geçerli. Sonlarda kendine, e, ön tarafın temposunun yükselmesini bekleyecektir. Kendine şans yaratmak isteyecek bir diğer isim üç numaralı Ganando Solo olur. Eğer ki aprantisi hata yapmazsa. dört, bir, beş ve üç benim dördüncü ayaktaki, e, sıralama.
Geldim günün beşinci ayağına, şartlı beş mücadele, üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre sentetik pistteki mücadelesi. Muhtemelen koşunun favorisi üç numaralı Anadolu Harikası çıkacak. Aradan geldi, evet. Bir yarış gördü, evet. Peki benim favorim mi? Değil. Neden diye soracak olursanız. Şimdi arkadaşlar muhtemelen Anadolu Harikası ön tarafta gidecek. Polpo ön tarafta gidecek. Bu ikili ön tarafta yarışı bir kabullenecekler. Ee, Kalidora da yine bunlara yakın gidecektir. Bu isimlerin yükselteceği tempoda bu isimlerin hemen arkasında dört gibi bu isimleri takip edip düzlükte yapacağı ataklarıyla son derece kalite bir isim olduğuna inandığım Zorro her ne kadar arası olsa dahi üstün kalitesi, klası ve sınıfıyla bu koşuyu arasına rağmen uzun süredir hazırlıkları yapmış olmasından ötürü ben lehine çevireceğini düşünüyorum. Yarışın mesafesi bin iki yüz. Arası var, var ama e, yani hazırlıkları da yeterli. Baktığım zaman yani e, bir ay aşkın süredir, bir ay on gündür, on iki gündür idmanda, bu kadar süre yetmez mi? Kısa mesafeli bir yarış için yeter arkadaşlar. Ee, ben yeteceğini düşünüyorum. İdmanlardaki dereceleri de güzel. bin iki içerisinde yaptığı işinde çalışarak yapıyor, yazıyor ama hani binicisi hafif bir teşvikleri var hani üzerinde, öyle çok böyle ciddi bir çalışma yok. Ben izledim işini. Ben beğendim. Zorro'nun idmanını da beğendim. Ee, benim yarın için e, cazip de konumda çıkabilir. Muhtemelen ikinci at çıkacaktır. Anadolu Harikası'nın ciddi bir favori çıkacak koşuda iki numaralı Zorro riske edeceğim. Banko işaretleyeceğim. Ee, benim banko önerim. Geldim günün son ayağına. on dört dakika oldu. Burayı biraz hızlı geçelim. Antalya'ya da vakit kalsın sekiz dokuz dakikada. Evet, şimdi son ayakta da on dört numaralı Keremşah benim net favorim uygun kilosuyla. üç numaralı Dobi elli sekiz kilo, elli sekiz buçuk kilo Mehmet Kaya ile son başarılı koşularıyla en ciddi rakip. altı numaralı Petekkan son üçüncülüğünü çok beğendim. on yedi numaralı Söğütlü son dördüncülüğü dikkatimi çekti. Büyük bir bomba gelebilir. on üç numaralı Baba İlhami bu tarz rakipleri geçmişti iki yarış önce. Ee, Baba İlhami dedikten sonra dört diyeceğim. Hürüçan. on Özgür Kafkas sentetiği sever. Kumda bile iyi koştu. Ee, iki numaralı Abone, galoplarını beğendim. bir numaralı Bonjour L S Bonjour L S Mavi. E, yarış hızlı giderse sonunda uçak gibi gelir. Son ayaktaki sıralamam da böyle. Evet, Antalya için yorumlarıma başlıyorum. yedili plase ayağında iki isim önereceğim. bir numaralı Break Captain ve iki numaralı Anzerbalı ayrımsız kuponlarda bulunması gereken isimler. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı handikap on beş mücadele dört yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre mesafesinde bin iki yüz metre mesafeli yarışı olacak. E, bu yarışta benim net favorim bir numaralı Red Ninja. Son yarışına bayıldım. Yarış yine sürate binerse ki Angel of Honor, Özenger gibi isimler var yarışı önlerde kabullenecek. Yine Run for Pick ön tarafa yakın gitmeyi seviyor. Sonlarda gelip kazanabilir. üç numaralı Angel of Honor son yarışı güzeldi. Benim ilk rakip önereceğim isim. Sonrasında dokuz numaralı Via Veneto. elli beş kilo olması, elli beş kilo ile yarışa katılacak olması, sonlarda etkili gelecek olması, gidişat avantajıyla üçüncü şansa sahip ve sekiz numaralı Özenger çıktığı gibi bir beyaz bayrak ayna yarışı bize izletebilir. bir, üç, dokuz ve sekiz benim ilk ayaktaki sıralamam. İkinci ayağa geldiğim zaman Maiden mücadele üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum pistteki yarışı. yedi numaralı Godesima Işman Çizik'le benim net favorim. Smart Robin temsilcisi bu gruptan bana göre farklı duruyor. Ancak eksik koşması halinde iki numaralı Laski'ye son yarışını çok beğendim. Mutlaka iyi koşacaktır. altı numaralı Bodrum Güzeli ilk beşinciliği bu gruba yetecek seviyede. Ee, dört numaralı Ateş gibi e, çok fazla varlık gösteremese de ara ara iyi yarışları var. İkincilik, üçüncülükleri var. El Corredor temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le yazalım. bir numaralı Beykozlu e, Perfecto temsilcisi iki bin metrelik bu yarışta koşunun bombasını patlatabilir ve üç numaralı Pamukkale e, sanırım bir takı değişikliği vardı. E, bu sefer farklı performans sergileyebilir. yedi, iki, altı, dört, bir ve üç benim ikinci ayaktaki sıralamam. Şartlı dört mücadeleye geçtim. Üçüncü ayak dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kum pistteki yarışı. Şimdi arkadaşlar benim bu koşuda baktığım zaman hemen şöyle değerlendirmemi yapacağım. Yarışa şöyle önce bir gidişat olarak bakacak olursak yarışı e, önde kabullenecek. E, Kortveli Gogo ve Ostrava yarışı ön tarafta kabullenecektir muhtemelen. Çok süratli bir yarış olmasını beklemiyorum. Bu isimler de öyle çok net kaçan süratli atlar değil. E, Böyle bir gidişatta üç numaralı Ostrava'ya ilk şansı verelim. Ee, bir de yamak koşu, dişilere mahsus. Dikkat edelim bu koşuya. Kendisi de iyi durumda, ekürisi de iyi durumda. Ee, Ostrava koşunun en şanslı ismidir bana göre. Sonrasında beş numaralı Saadet Sultan son üçüncülüğünü beğendim. Victory Gallop Red Fact mesafeyi yapar. Piste de uyum sağlamış görünüyor. iki numaralı Golden Glitter ben beğeniyorum. Kumaş bir isim. Son üç yarışlarıyla formda olduğunu gösterdi. Ve bir numaralı Secret Eagle. Yani ben bu ismin açıkçası şöyle tekrar bakacağım performanslarına ama ya son yarışı fena değildi. Son yarışı fena değil ama çok daha iyisini yapacak kalibrede bir isim. Bunu da net belirtmem lazım. Yazdım kuponumu. dört isimle geçtim. üç, beş, iki ve bir benim bu koşudaki sıralamam oldu. Geldim e, Antalya'da günün dördüncü ayağına. Kısa vade yedi dört yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistteki yarışı. Şimdi yarışa bakıyorum, atlara bakıyorum, koşan atlara bakıyorum. Bir isim çok net bariz ön plana çıkıyor bende. Şimdi e, muhtemelen yarışı, yarışın çok süratli olmasını açıkçası beklemiyorum. Keleşen ön tarafa çıkacak. Bu ismi hemen önüne alıp düzlükte yürüyüp ataklarıyla e, koşuyu kazanmasını beklediğim bir isim var. Net bir şekilde Mertcan Çelik idaresinde dört numaralı Belalı Tombul. Bu gruptan çok farklı bir isim. Yani çok eksik koşması lazım. Son uzun mesafe yarışını bir kenara koyuyorum. Berengül gibi bir ismi geçti. Yani Keleşen'e uzak yaptı. Berengül'ü geçti. Ki o Berengül Kocaeli'nde çok çok etkili bir yarış yaptı bugün. Yani kimlere sonlara kadar geldi, direndi. Sonoğullar. Ee, yani bunlar çok iyi atlar. Dumanlar. Bunların hepsini üst üste koyunca Belalı Tombul benim çok net kazanmasını beklediğim isim. E, kuponlarınıza banko olarak önereceğim. dört numaralı Belalı Tombul'u diyerek günün beşinci ayağına geçiyorum. Maiden mücadele iki bin metre kum pistte gerçekleşecek. yedi numaralı Queen Ayça ile başlayacağım. El Corredor temsilcisi ve son yarışında kazanacak havası vermişti. Onu bir kere belirteyim. Hani üçüncü olarak Totos'una baktığınızda görebilirsiniz ama kazanacak havası vardı koşuda. Sonlarda e, Yani koşuda üçüncü ayrıldı. Best of Fatoş koşuda liderliği almış. Wonder Girl gelmiş. Düzlükte mücadele etmişler. Queen Ayça kazanacak gibi gelse de e, açıkçası devamını getiremedi. İvmesini arttıramadı. Ön tarafta çok düşmeyince üçüncülükte kaldı. E, ben bu yarışta net bir şekilde favori hanesinde önereceğim Queen Ayça'yı yedi numara. iki numaralı Kuyruklu Yıldız bir türlü beklenen çıkışı yapamadı. Ekürisi de fena bir isim değil. Orijini kuvvetli Kaneko Sweetist. Kuyruklu Yıldız da bir yerde patlama yapacak. O kalibresi var. E, ikinci şansı verdim uygun grupta. Bir numaralı Agreement'ta burada şans vereceğim bir diğer isim. E, orijini kuvvetli Hakim Victoria Book. E, çok ters bir yarış koşabilir. yedi iki bir bir çizgi çektim. dört numaralı Stralis. E, son üçüncülüğünde kıpırdadı. Biraz daha üstüne koyarsa uzun da ters bir yarış gelebilir. Dediğim gibi yedi iki bir çizgi dört. Son ayağa geldim. Son ayak handikap on beş mücadele iki bin metre kum pistte gerçekleşecek. üç numaralı Dodurga son yarışına bayıldım. Özhaber temsilcisi favorim. Ee, sonrasında altı numaralı Leyla Sultan'ın bomboş kilosu, Kaysbert yavrusu oluşu ve güzel üçüncülüğüyle ikinci şansa sahip. Daha sonra bir numaralı Oğulşah uzunlarda son yarışını bir kenara koyarsak çok güzel performansları var. E, Atom Karınca temsilcisi. Ben çok beğendim performanslarını. Yalnız burada sayacağım dört ismi de birbirinden ayırmayın. Performansları birbirine çok yakın. E, son olarak da burada iki numaralı e, Canım Ece diyeceğim. Bir Deli Feto temsilcisi. Çin'de de güzel yarışları vardı. Son doğudaki performansını da beğendim. üç, bir, iki ve altı benim buradaki önerim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.